Evet sevgili dostlar, ne demiştik? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele. Buraya gelmemizin sebebi gördüğünüz gibi arkamda Türkische Kammer yani. Türklerin tarihi olan yere geldik. Az sonra içeri gireceğiz. Görüyorsunuz. Osmanlı'dan kalan eşyalarımız var burada. Ve oraya doğru gidiyoruz. Türkische Kammer yani Türk tarihinin olduğu yerdeyiz şu an. Özellikle burayı görmek için geldim. Osmanlı'dan kalma tarihi yerimiz. Şöyle bakalım. Burada ne yazıyor? Türkische Kammer yani. Gördüğünüz gibi. Ve Rüstungskammer'e bir girelim bakalım. Kapıya doğru gidiyoruz. İnşallah kamera serbesttir çekmek. Bakalım bakalım.
Evet sevgili dostlar, şu an Türk yerine geldim. Ve gördüğünüz gibi silahlarımızdan başladık. Ama gizli çekiyorum. Bir askerimizin üstü. Görüyorsunuz böyle. Gizli çekiyorum. Sadece müzede Türklerin yerinde yasak kamera. Gizli çekim. Fotoğraf serbest ama kamera çekim yasak. Şimdi çadırlar bunlar. Osmanlı tarihindeki yörelerin yani yörüklerin gibi oba çadırları. Ve buradan çadırları görüyorsunuz boydan boya. Sağ tarafımızda yine silahlarımız falan var. Çabuk çabuk konuşmam lazım ki her şeyi görmesinler. Evet, çadırın altından geçiyoruz şimdi ve devam ediyoruz. Şimdi kale üstleri, atların suratı. Maalesef dediğim gibi gizli çekiyorum. Görüntülerimde belki bir iki hata olabilir. Sizlerden özür diliyorum. Ve şimdi sizleri müzik eşliğinde Dresden'de bulunan Türk Kammer yani Türk tarihinin baş başa bırakıyorum. İyi seyirler diliyorum. Buradan Rüstungskammer'a yani şövalyelerin olduğu yere geçiyoruz. İyi seyirler. Müzik eşliğinde ne diyoruz? Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele Dresden'den selam olsun.
Evet sevgili dostlar, neredeydik? Türk tarihi, Osmanlı tarihi oldu Dresden'deydik, müzesindeydik. Yani Türk'ün Kammer, Rüstungskammer dedikleri oradaydık. Gerçekten harika. Bir şöyle üç dört saat geçiyor gezmek için, bütün her yeri görmek için. Sizlere tavsiyem gelip görmenizi tavsiye ederim. Giriş şu an on dört euro. Görebilirsiniz yani. Ama her yerde şunu gördüm. Para, kuvvet ve insanları ezmek. Bu hangi ülkede olursa olsun, nerede olursa olsun her yerde aynı. Olan her zaman garibanlar oluyor. Jackie Murat'la yollardaydık. Gönül dostları el ele. Ben gidiyorum Baden Baden'e.